Çok pardon ya.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok yok. Tanışıyor muyduk biz seninle?
Yo. Sen bizim okulda mısın? Değilsin galiba.
Yok, annemle Ömer'in annesi, liseden arkadaşlar.
Hı hı.
Aile dostu gibi bir şeyiz yani biz. Yıllardır görüşüyoruz.
Anladım, güzel.
Sana içecek bir şeyler ısmarlamayacağım ama zaten içiyorsun.
Yani.
Ne oluyor burada? Ha?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun sen?
Sen karışma, ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Tamam, yok bir şeyse o zaman hadi git.
Ne yapıyorsun sen ya?
Nasıl ne yapıyorum? Sen karışma. Hadi. Hadi dedim. Çıksana. Ne bakıyorsun lan?
Hayırdır birader?
Hı?
Yok bir şey.
Hı?
Ya rahat bıraksanıza bizi. Ne oluyor size?
Nedir kardeşim Zeynep'ten istediğin ha?
Hiç yanlışlıkla çarpıştık. Ben de özür diledim o yani.
Tamam. Güzel, özür diledin o zaman hadi. Hadi defol git.
Tamam boş gel kardeşim sen benimle gel.
Abi ben bir şey yapmadım ki.
Biliyorum kardeşim gel sen.
Bana baksana sen ya. Sen benim başımın belası mısın? Ha? Sana söylüyorum.
Değilim, öyleyim. Ne olacak? Ha?
Nasıl ne olacak ya? Ben ne güzel muhabbet ediyorum biriyle. Sana ne oluyor? Ne dalıyorsun hemen?
Ben dalarım. Tamam mı? Öncelikle o çocuğun senden neden özür dilediğini biliyor musun?
Evet biliyorum. Çünkü öküz değil bazıları gibi.
Heh. Yanlış cevap. Her erkek öküzdür. Bazıları daha az, bazıları daha fazla.
Hayır, buradan nereye varacaksın sen?
Şuraya varacağım. O çocuk özür diledikten sonra sana yazacaktı.
Sana ne ya? Sana ne? Yazarsa yazar. Sana ne? Ben verirdim onun cevabını.
Bak kızım, sen benim derdim değilsin. Ben bunu kardeşim için yaptım.
Hı.
Aynen.
Hı hı.
Hı hı. Bir etrafına bak. Burada benim kaldıramayacağım bir kız yok.
Yok artık.
Yani deneyelim istersen. Aç kronometreyi. Aç. Beş dakika içinde hemen bir kızı ayarlayıp çıkarım buradan. Mesajları okuma.
Ne okuyacağım ben senin mesajlarını?
Hazır mısın? Herhangi kızı seç. O da olsun.
Hı.
Hı hı.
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 Şu siyahlı olan.
Tamam.
Ne oldu, korktun mu?
<laughs> Siyahlı değil mi?
Hı hı.
Tamam. Hemen geliyorum. Ve başlatabilirsin. Komiksin. Ya pardon. Şey diyeceğim. Ee, efendim.
Kerem. O değil, diğer siyahlı olan.
Pardon. <laughs>
Böyle yeşil gözlü benim boylarımda bir çocuk görüyorum ama yani bilmiyorum. Acaba kim?
Şişt. Sedat. O kızı tanıyor musun?
Yasemin galiba. Ne oldu ki?
Falına baktın mı?
Hayır. Gerçekten bakmadım.
Yasemin. Evet. Evet. Ya bana bir tane Churchill getirir misin?
Garsona benzer bir halim mi var?
Evet.
Bir bak etrafına, burada bir garson görüyor musun ya da bir cateringçi falan?
Ya. Aa, affedersin, kusura bakma ya. Vay. Ulan Ömer. Ah, Ömer bana... Ha, bana bir şaka yaptı şu anda. Çünkü ben geçen hafta ona bir şaka yapmıştım. Ve intikamını alıyor. Ya neyse, Yasemin'di değil mi?
Evet.
Kerem.
Yasemin, sen biliyorsun zaten.
Biliyorum, evet, memnun oldum.
Ben de.
Ee, şey, e, rezil oldum. Ee,
Niye rezil olsun canım yani?
hmm.
Ne yaptı ki Ömer sana?
Ya uzun hikaye ama yani şey, aslında bayağı komik. Ya bundan sonra istersen şey yapalım. Ee, yani parti biraz sıkıcı oldu. Falan çıkalım. Orada eğlenelim, konuşuruz.
Olur.
Yani numaranı istersen, elime yazmak istersen.
Bir bakayım.
Güzel. Sağ ol. Bu akşam, ya bundan sonra gidip bir şey yapacağım. Tamam. Geliyorum. Evet. <laughs> Daha zamanım varmış. Yani istersen başka bir kız seç, onu da bir tavlayayım.
Yok canım istemez.
Ya. Ya Barış, şey... Biz biraz kaçacağız, hava alacağız.
Anladım ben.
Anladın?
Aha.
Tamam. Ne oldu? Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Sana da kardeşim.
Ne yapıyor şimdi bu?
Klasik Kerem Sayar. <laughs>
Niye yaptın peki? Yani biz ödeşmiştik. Sen neden aramaya devam ettin? Ben de bir teşekkür ediyorum, bir neden diyorum.
Çünkü seni mutlu etmek istiyorum. Güzel bir şey yapmak istemiştim. Ama olmadı öyle. Aksine seni daha mutsuz ettim.
Hayır. Sen benim gözümü açtın. İyi ki öyle yaptın.
Peki ne olacak şimdi? Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Tek bildiğim ben bir daha o eve dönmeyeceğim. Bunun için de elimden geleni yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.